Herkese merhaba. Bugünkü videomda şalım çok kötü. Onu düzelteceğiz, boş verin. Günlük kahverengi tonlarında bir makyaj yapacağım. Biri yorumlara yazmıştı işte makyaj videolarım çok hoşuma gidiyor, daha fazla yapar mısın falan diye. Ben de sizi kırar mıyım? Tabii ki de kırmam. Bu arada bu diş teli videom yakında gelecek. Dünyanın en üşengeç insanı olduğum için birazcık geç atıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Öncelikle kapatıcımızla başlıyoruz. Kapatıcım Beaulis Closet. Şu. 132 numara Pale Almond. Badem. Bunu göz altlarıma, şöyle şuralara, burnumun, çenemde görüyorsunuz. Sonra şurada var. Şurada var. Şuralarda. Çok belli olmuyor zaten bu. Hatta neredeyse hiç belli olmuyor. Bunu dağıtacağım süngerle. Kapatıcı dağıttım. Şimdi sırada gözler var. Gözlere geçeceğim. Bu arada bana diyorsunuz ki Cansu boneni daha geriden yap. İşte şalı daha geriden yap. Arkadaşlar yapamam. Çünkü benim burada saçım bitiyor. Ay, saçım başlıyor. O yüzden hani ben eğer oradan boneyi <laughs> geri çekersem saçım hodri meydan olacak. O yüzden hani yapamıyorum zaten. Umarım anlamışsınızdır beni. Şöyle bir fırça alıyorum. Bu palet benim TikTok'taki biyomda var. Trendyol linki hazırladım. Hiçbir şekilde işbirliğim yok. Keşke <laughs> işbirliğim olsa, sponsor olsa, neyse. Buradan şu rengi alacağım. Şunu özür dilerim. Bu palet 89 lira gösteriyor şeyde, Trendyol'da. Ve indirimdeyken 20 liraya düşmüş. İnanabiliyor musunuz? O yüzden onu, eğer bu paleti almak isterseniz o indirimlerini kaçırmayın, takip edin yani. Kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum 89 liradan 20 liraya. Ben bunu 21 liraya almıştım yaklaşık 1,5 sene önce. Şimdi şöyle ince kahverengi bir fırça alıyorum. Görüyorsunuz. Bununla şuradaki koyu kahverengi var ya. Şu. Bununla eyeliner çizer gibi. Eyeliner çizeceğim. <laughs> Eyeliner çizeceğim işte. Bakın. Şurada, ay dur bir dakika. Şimdi şöyle. Şuradan da bağlayacağım. Böyle. Burada kamerada daha açık duruyor. Daha koyu aslında. Şöyle üstünden geçelim. Bu şekil yaptım. Kapatıcıyı birazcık daha sivrileştirdim ben bunları. Şimdi gene aynı paletten şurada altın rengi, böyle turuncumsu bir renk var şurada. Bununla göz pınarlarımı süreceğim. Bunu göz pınarlarımı süreceğim. Konuşamıyorum. Şöyle ince bir fırça.
Bununla alıyorum. Şuralara. Bunu Cemile'den çaldım. Bu yöntemi. Buralara zaten parlaklık sürülüyor ama hani altın sarısı, böyle yoğun bir altın sarısı fikrini Cemile'den çaldım. Niye göremiyorsunuz? Çünkü kameram kötü. Neyse, bunu da sürüyorum. Bittiğinde daha ayrıntılı göstermeye çalışacağım. Şimdi kaş ve eksi alıyorum Trinova'nın. Şöyle kapağını da göstereyim. Bunu da Trendyol'dan 20 liraya aldım geçen sene. Bayağı uzun süre gidiyor bu arada. Bayağı bayağı uzun süre gidiyor bu da. Şöyle tarayacağım. Çok şey yapmaya gerek duymuyorum. Böyle tarıyorum, yetiyor. Böyle kalkıp durduğuna bakmayın, iniyor sonradan bu. Bu şekil. Sırada rimelimiz var. Rimel Beaulis Curl It, şu pembe uzun olan. İnce olan. Bunu da normalde şalımı örtmeden önce makyaj yaparım. Kendi şalıma bulaşmasın. Ama video çektiğim için takıyorum. Geçen bulaştırdım zaten. Bu arada böyle rimel sürmenize rağmen topak topak oluyorsa eğer şöyle bir taktik göstereceğim. Bu kirpik fırçasından bir tane daha böyle setlerde satılıyor, alabilirsiniz. Bununla böyle ayırın. Bakın ayrıldı. Böyle. Bu da tamam. Şimdi Beaulis Touch It allık. Beaulis bana sponsor ol. Lütfen. <laughs> Gratis. Lütfen. Şöyle 10 liraya bir fırça aldım. Gurur duyuyorum bu fırçayla çünkü 10 liraya aldım. Bir fırt ne? Bir kere sürtüyorum sadece. Sonra böyle. Bakın. Yetmezse bir daha. <laughs> Bir fırt daha falan. Işık berbat. Kusura bakmayın. Ayna geçince öne ışık berbat oluyor.
Şu hayatta en sevdiğim şey sanırım allığı abartmak. Çünkü güzel oluyor. <laughs> Ben niye kameraya bakmıyorum? Ya aynada da hani sizde de nasıl durduğuna bakmak için kameraya bakmıyorum. Kendime bakıyorum oradan. Neyse, allık da bu kadar. Son olarak da ruj. Rujumuz Emily'nin 211 numaralı ruju. Bunun yapısı böyle açık pembe. Artık o kadar çok kullanmışım ki bitmiş. Son olarak da rujumu sürüyorum. Rujum MAC'in bir ruju. 08 numara yazıyor ama bu çakma. Bu da yıllar yılı bir ojem. Ay şey. Rujum. Hop. Bu şekil. Bitti makyajım. Size kıyafetimi de göstereyim. Bundan sonra şekilli çukurlu bir makyaj geliyor, böyle renkli. Kıyafetimi de göstereyim. Şöyle koyalım bunu. Bu. Şalımla aynı renk pantolonum, o yüzden çok güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şuraya geçeyim de beni daha net görün. Böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıda bıraktığım hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrardan. Seviyorum sizi. Bay bay.